Bayağıdır vlog çekmiyordum. Ee, o zaman o zaman bomba gibi bir vlog gelsin. Vize öncesi mangal partisi hem de hem de hayvan çiftliğinde. Bu an. At çiftliğine gidiyoruz şimdi. Kombin. Ee, bir mangal partisi yapacağız. Ondan sonra da vizelerimiz başlayacak. Burada <laughs> fakültede hiç vlog çekmedim fark ettim. Çekeceğim. Daha çok çekeceğim artık. Bir vize haftası o. Bir vize haftası vlogu çekerim. Ah, çok eğlenceli olur. Hem de bana motivasyon olur. Şimdi buluşulan yere gidiyorum. Ve Gülsu'yu görüyorum. <laughs> Evet, Gülsu'yla buluştuk.
<laughs> Ben de git fotoğraf çekiyorsun ben.
<laughs>
Bu arada saçım çok iğrenç duruyor.
Evet. Ee, vlogumuza hoş geldiniz. Bu bir <laughs> at vlogudur mesela.
Evet, at vlogu'dur. Evet.
<laughs>
Evet Sena Hanım, en sevdiğiniz at hangisi?
Arya. Hı, sizinki hangisi?
Benimki Malazgirt.
<laughs> Bazı hazırlıklar yapılıyor.
Kokmuyor. Beceriyor kombin işini bu.
E, ama çok var, çok aldım.
Çünkü çok işemiş.
Tamam. Bir.
At beni tepti zaten bir şey olmuyor.
Hadi.
Hadi.
Doğdu. Hep uyanık.
Böyle miydi o, bekle. Başka bir şarkı söyleyelim.
Öyleydi ya.
Yanlış kişiyi çekiyorsun.
Başka bir şey söyleyelim.
<laughs>
Şaka yapıyorsun.
Şaka kanka. Züleyha. Bu Malazgirt. O Ali Köylü galiba. <laughs> Burada içecek mesaisi. Bu da sucuk. Tuzlarını ayıklayayım mı? Yiyecek mi? Oğlum. Düşürüyorsun ama. Beğendin mi tadını? Afiyet olsun.
Hiç mi yemedin? Bak oldu bak. Al bak tadına. Ya yok yok.
Ama o kadar kötü ki ışık. Bir de flash tutsana. <laughs> Böyle de çok aydınlık oldu. Evet. Yaktım. Duman olduk. Hepimizin gözler yaşlı. En çok bunun ama görmüyorsunuz.
Baksana. Dedim sana.
<laughs> Duman olduk.
Yanıyorum bu adam.
Şöyle bir fun fact. Berkay dedi ki at kafam var. Onlar dediler ki hadi tak Aliço'nun karşısına çık. Ama at kafasında hiçbir şey gözükmüyor yani. Berkay tekmeyi yiyordu.
Bak, baş boyuna bak.
Sağında, sağında.
Ben önünde dur, önünde durma. Çık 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 çık.
Buraya gel.
Baş boyun vermeye başladı, vuracak.
Aman aman.
Şahan vurur. Şu an çok hızlı.
Evet, bir gerildi.
Ben sadece bir hırr duydum.
Çok rahatsız oldu, çok rahatsız oldu. Sen hiç korkmadın mı? Sen görmüyor.
Görmüyorum ki.
Görmüyor ki.
<laughs> İşte cahil cesareti.
Aliço durduğu yerde kafasını kaldırıp
Ben hani safa falan var çekersiniz diye kendimi bıraktım yani.
Seni kimse çekmedi, ben çektim bu arada.
Bak Aliço durduğu yerde kafasını kaldırıp böyle baş boyun verip burun nefes vermeye başladıysa kaç.
Görmüyorum ki ben ama.
Özellikle önüne çekil derim, ayağını vurabilir her an.
Ben
Nasıl hissediyorsunuz?
Cahil cesareti yani. <laughs>
Kaç, kaç gelsin.